Herkese merhaba. Ben Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Bilgisayar Mühendisliği Bölümü 3. Sınıf 1. öğretim öğrencisiyim. Bugünkü bilgisayar grafik programlamaya giriş dersimizin ödevinde bir top ile serbest atış hareketi animasyonunu yapacağız birlikte. Okul numaram da 2021 123 139. Şimdi ödevimiz hakkında ben biraz bilgi vermek istiyorum. Ödevimizde bir top ile serbest atış hareketi animasyonu gerçekleştireceğiz. İlk açı ve ilk hız kullanıcıdan alınacak. Topun ilk konumunu biz belirleyebiliyormuşuz. Ekranda da yarım ay hareket çizdireceğiz. Topun zemine ne kadar sürede düşeceğini hesaplanacak. Ödev konusunun özetini şu şekilde anlatabiliriz. Bir top ile serbest atış hareketini ilk açı ve ilk hız kullanıcıdan alınacak. Ekranda yarım ay hareket çizdirilecek. Topun zemine ne kadar sürede düşeceğini hesaplamış olacağız. Haftalık ödeve ait problemin tanıtımında da serbest düşmenin özelliği bir cismin yüksek bir yerden sadece bırakılması, yani ilk hızının olmamasıdır. Aynı zamanda da biz bir ilk hız vermiş olacağız. Şimdi bu bizim bir top serbest atış hareketi animasyonu yarım ay şeklinde olacağı için bizim serbest düşme formülümüz var. Bu formüllerimiz H eşittir 1 bölü 2 G T kare veya V eşittir GT veya V'nin karesi eşittir 2GH. Şimdi buradaki gösterimde de biz V0'ı burada 0 olarak kabul edilmiş ama biz buna ilk hız vereceğiz. Yani şu kısım bizim V0 hızının 0 olduğu durumlarda olacak, gerçekleşecek formüllerimiz. Diğeri de şuradaki formüllerde bizim V0 hızının verilerek gerçekleştirilmiş olan formüllerdir. Biz aslında şuradaki T'yi hesaplayacağız. Yani mesela burada T 3 saniye, mesela V0 hızı 15 verilmiş. 10, 30, 50, 70, 90 metre şeklinde gitmiş ve T'yi 3 verilmiş. 25, 35, 45 hızlarını hesaplamışız. Bize ilk hızı vermiş burada. Bu sebeple bu fotoğraf daha anlaşılır olduğu için bunu koymak istedim. Hızda mesela bakarsak ilk hızı V0'dan V'ye kadar artıyor. İvmesi sabit kalıyor ve konumu da doğrusal bir şekilde artmış oluyor.
<clears throat> Evet, ilk önce kodumuza geçelim. Kodumuzda bu kısımları biz direkt kütüphaneler olarak ekledik. Ben class'ımın adına serbest atış animasyonu dedim. Şimdi ilk önce bu class'ımda değişkenlerimi tanımlıyorum. İşte private double width dedim. Private double height dedim. Genişliğini ve yüksekliğini belirledim. Daha sonra private double x eşittir 0 dedim. Y eşittir 0 dedim. Yani başlangıç x konumunu 0 verdim. Başlangıç y konumunu 0 olarak belirledim. Daha sonra bizim zaten bizden açı ve hız değerlerinin alınmasını istiyordu. Kullanıcıdan alınsın istiyordu. Bu sebeple de double cinsinden açı ve hız olarak değişken tanımladık. Daha sonra private double x hızı şeklinde, yani bu da topun x ekseni üzerindeki hız bileşenlerini belirlemek için kullandık. X hızı diye bir şey paylaştık. Pardon, tanımladık. Private double y hızı dedik. Topun y ekseni üzerindeki hız bileşenlerini belirlemek için y hızı gibi bir değişken tanımladık. Burada önemli olan zaman, bunu da double şeklinde sıfıra eşitledik. Daha sonra local date time, yani başlangıç zamanı. Bunu da topun yere düşüş süresini ölçmek için başlangıç zamanı gibi bir değer ve bitiş zamanı diye bir iki tane değer aslında tanımlamış olduk. Local date time şeklinde. Baş zaman ve bitiş zaman. Başlangıç zamanı ve bitiş zamanı. Topun yere düşüş süresini ölçmek için bunları kullanacağız. Private timer dedik. Bunu animasyonun zamanlayıcısı yönetiyor. Private final integer delay olarak tanımladık. Bunu da 100 verdik. Animasyonun gecikme süresini ayarlamış olduk. Private double bir de çap vermiş olduk. Bunları değişkenlerimi ben tanımladım. Daha sonra biz bir constructor açtık. Constructor'da da double açı ve double hız tanımlayıp this nokta açı eşittir açıya, this nokta hız eşittir hıza şeklinde constructor tanımladık. Daha sonra private void init timer, timer süreyi başlatması açısından bu şekilde bir tanımlama yaptık. Timer eşittir işte new timer, delay yazıp bunu this'e atayıp timer nokta start dedik. Zamanı başlattık diyebiliriz.
Daha sonra unit U'yu de scanner olarak kullanıcıdan alacağız. Scanner reader eşittir new scanner system in diye tanımladık. Daha sonra system out print dedik. Yani hızı istiyorum aslında ben. Kullanıcıya hız yazısını konsolda gösteriyor. Hız eşittir de reader.next integer. Bu kullanıcının girdiği sayısal değeri hız değişkenine atıyor. Reader.next integer kullanıcıdan bir tam sayı girişi alıyor ve bu değeri hız değişkenine atıyor. Amacımız burada bunu yapmak. Kullanıcıdan hız değerinin girilmesini sağlayıp tam sayı şeklinde bunu hız değişkenine atamak. Aynı şekilde de system out print deyip açı yazıp bu da aynı şekilde kullanıcıya açı eşittir yazısını konsolda yazdıracak. Açı eşittir reader.nextInteger. Bu da kullanıcının girdiği sayısal değeri açı değişkenine atayacak. Bu ikisini kullanıcıdan aldırdık scanner şeklinde. Daha sonra private do drawing, yani resim çizme alanımızı giriş yaptık. Burada değişiklikler yapacağız. Burada da width genişliğimi get width şeklinde aldık. Daha sonra height dedik. Get height şeklinde aldık. Daha sonra çap dedik. Bu çap değerim eşit height çarpı 0.08. Şimdi bu topun çapını belirliyor. Ne kadar bir yuvarlaklıkta olacağını, çapını belirliyor. Bu değer pencere yüksekliğinin %8'i olarak belirlenmiştir. Yani biz bunu 0.08 diyerek pencere yüksekliğini %8 olarak belirledik aslında. Daha sonra bir if döngüsü açıyoruz. Bu if döngüsünde x küçükse sıfırdan x sıfıra eşit. Eğer else if yapıp eğer x değerim width eksi çaptan, yani genişliğimden çapı çıkarttığımda x değerim daha büyükse x'e width eksi çap yazdır. Yani genişliğim eksi çapı yazdıracağım x değerine. Yani topun pencere sınırlarını aşması durumunda pozisyonunu sıfırla demektir. Yani x sıfırdan küçükse x'ini sıfır at. Eğer genişliğim çapımdan yok, genişliğimden çapımı çıkarttığımda bu x değerim büyük kalıyorsa Diyorum ki x değerine width eksi çap yazdır. Eğer top pencerenin sağ sınırını aşıyorsa x koordinatını pencerenin sağ sınırına eşitliyor. Bu sayede top sağdan çıkmıyor. Yani amacımız pencerenin dışına çıkmamasını sağlamak. Bu x koordinatı için geçerliydi. Şimdi y koordinatına bakıyorum. Y koordinatında da aynı mantıkla gidiyorum. X koordinatım benim genişlik kısmım olduğu için burada ben width'i kullandık. Y kısmım, y koordinatında benim height yüksekliğim olduğu için height'ı kullandık. Şimdi if döngüsünü açıyorum. If else if yapısını kullanacağız burada. If yapısını açtık. Dedim ki y değerim sıfırdan küçükse y'ye 0 yazdır. Eğer ki benim yüksekliğim, height değerim çapımı height'tan çapımı çıkarttığımda benim değerim y'den büyükse, pardon, y'den küçük oluyorsa y eşittir height eksi çap yazdır ekranı demek. Ya burada da topun sınırlarını belirliyorum. Eğer top pencerenin hani sağ kısmı, yukarıdaki x koordinatı sağ kısmıydı. O zaman üst kısmı diyebiliriz, yani şu yüksek aşağı ve yukarı yükseklik kısmında. Bunu açıyorsa y koordinatında değişiklik yapmamızı sağlıyor aslında. Yani alttan ve üstten pencerenin top bu şekilde gittiğinde, yarım ay şeklinde gittiğinde alttan ve üstten hiçbir şekilde taşmayacak, sınırlarını aşmayacak demektir. Biz burada aslında iki tane if else if yapısını açtığımızda biri x koordinatı için, biri y koordinatı için yapılmış oluyor. Daha sonra Graphics 2D şeklinde işte bu bizim Z kodda olan kodları aynı şekilde yazdırdık. Burası okey. Gelelim çap değerim eşittir height yüksekliğim çarpı 0.08 dedik. Şimdi burada bir if döngüsü açıyorum. X if döngümde x değerim sıfıra eşit mi? Y değerim sıfıra eşit mi? Ben bunu kontrol ediyorum aslında. Diyorum ki x değerim benim x başlangıç koordinatımı vermiştim. Width ile 0.03'ün çarpımı x'e eşit. Y değerim de yüksekliğim height çarpı 0.97 eksi çap şeklinde. Şimdi bu x koordinatım için baktığımda topun başlangıç x koordinatını belirliyorum. Bu pencerenin genişliğinin %3'ü kadar bir değer olarak ayarladım. Yani pencerenin %3'ü x koordinatını belirle demek.
Daha sonra topun y koordinatını belirliyorum. Bu pencerenin yüksekliğinin %97'sine çıkarak topun çapı, yani %97'sine ve topun çapını çıkararak ayarlıyorum aslında. Bu yükseklik için düşünüyoruz. Daha sonra başlangıç zamanımı locale datetime.now diyorum. Şu anki zamana ait bir zaman damgasını oluşturuyorum ve bu topun düşüşünün ne zaman başladığını kaydediyor benim için. Yani top ne zaman düşmeye başladı? Aslında biz bunu başlangıç zaman diyerek locale datetime'da oluşturarak topun düşüşünün ne zaman başladığını kaydetmek için kullanıyoruz. G2'de draw line, biz burayı iki şekilde aldık. Integer tanımlayıp, yani integer yazdık, width ile genişliğimle 0.03'ü çarpıyorum. Daha sonra yüksekliğimle 0.03'ü çarpıyorum. Sonra genişliğimle 0.03'ü çarpıyorum. En son olarak da diğer koordinatımda da height ile yüksekliğimle 0.97'yi çarpıyorum. Bu iki nokta arasında doğrusal bir çizgi oluşturuyorum aslında ben. G2.drawLine zaten bir çizgi oluşturmaydı. Birincisinde bunu yaptım. Geldim şu ikincisinde de width ile yine 0.03'ü çarptım. Bu sefer height ile 0.97'yi çarptım. Sonra width ile 0.97'yi çarptım. Sonra height ile de 0.97'yi çarptım. Bu da bir diğer yatay çizgiyi çiziyor. Sol alt köşeden sağ alt köşeye yatay bir çizgi oluşturuyor. Yani amacım benim şu koordinat ekseninde bunu gösterebilmek. Amaç bu. Koordinat eksenlerinde şimdi çalıştırdığında göreceksiniz. Koordinat eksenlerinde x ve y koordinatlarını çizmek için. Bu G2D nokta drawLine metodunu kullandık. Daha sonra G2D nokta fill oval dedik. Integer x, integer y, integer çap, integer çap şeklinde tanımladık. 4 tane. X ve Y koordinatlarından başlayarak daire çizmeye başladı fill oval'la birlikte. Fill oval metoduyla birlikte. Burası bu şekilde. Daha sonra x hızını belirliyorum. Şimdi burada da x hızı dediğim bir değişken tanımlamıştım burada. Bu x hızı da topun x ekseni üzerindeki x hız bileşenleri. Y hızı da topun y ekseni üzerindeki hız bileşenleriydi.
X hızı, buradayım. X hızı değerim benim hızla çarp met nokta cos, kosinüs değerini alıyorum. Parantez içinde met nokta pi yani pi değerim bölü 180 çarpı açı. Şimdi ben bunu yapmamın amacı açıyı radyan cinsinden hesaplamak için bu dönüşüm işlemi gerçekleşti aslında. X hızı için cos terimini kullandım. Y hızı için ise hız çarpı met nokta sin, sinüs değerini kullanıyorum. Met nokta pi bölü 188 çarpı açı eksi 9.81 yer çekimi ivmesi çarpı zamanla bulduk. Yani ben aslında x hızı ve y hızını dönüşüm yaparak açıyı radyanta dönüştürerek yapıldı. Daha sonra y hızını y'ye eşitliyorum. Şu şekilde topun düşüşünü simüle etmek için y eksenindeki hareket hesaplanır ve y hızı her adımda mevcut y koordinatlarından çıkarılır. Yani topun düşüşünü ben ilk önce simüle edeceğim. Bunu simüle edebilmem için y eksenindeki hareketi hesaplıyorum. Y hızı diye değişkenimde mevcut y koordinatından da çıkartıyorum. Aynı şekilde x hızı için de bu sefer ekleme yapıyorum. X hızı yani x eksenindeki hız bileşenim her adımda mevcut x koordinatına eklenme yapıldı. Yani x koordinatına ekleme yapıyorum. Buradaki zaman değerimi de 0.01 olarak aldık. Bu da geçen süreyi ben arttırıyorum. Bu kısım durdurayım kısmı bu şekilde. Geldim Paint Component kısmında bazı değişiklikler yapmaya. Burada da if döngüsü açıyorum. If döngüsünün içinde y artı çap değerimi topluyorum. Height'la 0.97'nin çarpımından büyük mü küçük mü? Bunu kontrol ediyorum aslında. Diyorum ki eğer y artı çap değerim benim daha büyükse topun alt kenarı yani alt kenarına hesaplıyorum. Bu y artı çap dediğimiz değerimiz topun alt kenarı. Pencerenin %97'sinden daha aşağıdaysa bu durumda top yerden yukarıda olmaz, yere düşmüş olur. Yani yerden yukarıda olmayacak, yere düşmüş oluyor. O zaman timer stop dedim. Eğer top yere düşmüşse animasyon zamanlayıcısını durdur. Bu timer stop bu anlama geliyor.
Daha sonra bit zaman yukarıda yapmıştık. Yani bitiş zamanıyla local date time nokta now gibi bir şey tanımladık. Topun yere düştüğü andaki zaman bilgisini al. Şimdi ilk önce yukarıda topun başlangıç zamandaki bilgisini alıyordu. Bir de bitiş zamanındaki bilgisini alacak. Arasındaki bağlantıyla birlikte bize topun düşme süresini hesaplayacağız. Daha sonra duration geçen süre deyip duration between başlangıç zaman virgül bitiş zaman. Topun düşüş süresini hesaplama işlemini bu kodda, bu satırda açıklamış olduk, yapmış olduk. Daha sonra system out print ile topun yere düşme süresi iki nokta üst üste artı geçen süre nokta get seconds virgül yapıp geçen süre get nano şeklinde saniyedir gibi bir şey yazdıracak bize aslında. Konsola topun yere düşme süresini yazdırıyor bu zaten system out print. Daha sonra system.exit'te de programın sonlandırılmasını sağlıyor. Yine buraya action performed bunları ekledik. Ve main metodum, şu kısım main metodum. Main metodumun içerisinde de JFrame ile frame alıp new frame, yani bunun title başlığına serbest atış animasyonu dedim. Kullanıcı arayüzünün oluşturulmasını ve gösterilmesini içeren işlemler bu görevin içine yazılır. Frame nokta set default close operation gibi bir şey yazdık. Bunu da pencere kapatıldığında program sonlansın. Şimdi göreceğiz. Bunu yapıyor. Bunu sağlıyor arkada. Daha sonra double açı ile double açı eşittir. Double nokta parse double işte bu şekilde tanıp açı iki nokta üst üste yapıyoruz. Kullanıcının açı ve hız alma işlemini yapıyor burada. Double hızda da double parse double alıp input işte dialog deyip hızı, yani burada açı ve hız değerlerini alıyor aslında. Daha sonra serbest atış animasyonu eşitliyorum. New serbest atış animasyonu. Frame add ekliyorum animasyon isminde. Frame set size genişliğim 900, yüksekliğim 650 olarak ayarladım. Frame nokta set visible true yaptık. Bu da pencerenin görünür olmasını sağlar. Yani kullanıcıya gösterilir. Şimdi kodumu çalıştırıyorum. Açı değerimi ben 30 aldım. Hız değerimi de 9 aldım. OK dedim. Şu an serbest atış yapıyor. Düşecek. Düştüğü an ekran kapanacak. Düştü ve topun yere düşme süresini bana 9.92 küsür saniyedir şeklinde yazdırdı.
Aslında amacımız buydu. Bunu yazdırmaktı. Pencere kapatıldığında programın sonlanmasını sağlayan bu koddu. Bu şekilde. Şimdi raporumuza geliyoruz. Raporumuzda da açıklaması şu şekilde. Şimdi serbest atış animasyon sınıfı diye bir sınıf oluşturduk. Animasyonun temel işlevlerini burada gerçekleştiriyoruz biz. JPanel sınıfını genişleterek bir bileşen oluşturuyoruz ve aynı zamanda Action Listener ara birimini uyguluyoruz. Bu animasyon zamanlayıcısının olaylarını dinleyebilmesini sağlıyor. Şimdi init timer bir metodu oluşturduk. Bu da animasyon zamanlayıcısını başlattı. Timer sınıfı belirli aralıklarla olayları tetiklemek için kullandık. Delay değişkeni animasyon adımları arasındaki gecikme süresini belirledi. Unit UI metodu da bu metot kullanıcıdan hız ve açı değerlerini aldım. Scanner kullanarak konsoldan girdi aldım. Bu girdiler topun atılma açısı ve hızını belirledi. Do Drawing metodu da animasyonun çoğu işini yapıyor. Topun hareketini hesaplıyor, çizim yapıyor, pencere sınırlarını kontrol ediyor. Mesela çap dediğimiz topun çapını belirliyordu. Mesela biz buna pencere yüksekliğini %8'i olarak ayarla dedik. Mesela height ile 0.08'i çarptık. Çapı eşitledik. Topun pencere sınırlarını aşması durumunda if koşullarıyla pozisyonunu sınırladık. Örneğin topun sağdan çıkmamasını sağlamak için x koordinatını pencerenin genişliğinin %3'ü kadar bir değere sınırladık. Daha sonra grafik nesnesi oluşturup render hints ile çizim kalitesi ayarlandı. Topun başlangıç koordinatlarını belirledik. Eğer topun başlangıç koordinatları hani sıfırsa bu topun ilk atılış anıdır. Başlangıç zamanını kaydediliyor. Draw line ile iki çizgi çiziliyor ve fill oval ile top çiziliyordu. Burada x hızı ve y hızı hesaplanarak topun hareketi simüle edildi. Math.cos ve Math.sin fonksiyonlarını kullanıp açıyı radyan cinsinden kullanarak hesapladık. Zaman değişkeni her adımda arttırdım. Bu şekilde düşüş sırasında zamanını hesaplayabildim. Paint Component metodu da Do Drawing metodunu çağırdı ve aynı zamanda topun yerde olup olmadığını kontrol etti. Eğer top yerdeyse yere düşme süresini hesaplar, programı sonlandır demek istedi. Main fonksiyonu da bu metot programın giriş noktası. Swing kullanarak bir kullanıcı arayüzü oluşturuyoruz. Kullanıcıdan açı hızı alıyoruz. Ardından animasyonu başlatıyoruz. Kullanıcıdan alınan girişlere göre topun hareketini ve düşüş süresini hesapladık. Animasyon zamanlayıcısı kullanılarak adımlar arasındaki gecikmeyi kontrol ettik. Eğer top yerdeyse düşüş süresini hesapla, programı sonlandır dedik. Şimdi şekil 1.2'de serbest atış hareket animasyon çıktısı, böyle hemen bir ekran görüntüsü aldığımda yakaladığım an kesit.
Şekil 1.3'te topun zemine ne kadar sürede düşeceği hesaplanan bir çıktı. Ben burada şeyleri değiştirdim. İşte 30 verdim, açıya 30 verdim, hıza 8 verdim. 10 saniye veya orada 8 oluyordu. Açıya 30 verdiğimde hıza 10 derece, 10 metre bölü saniye verdiğimde de topun yere düşme süresi 10 saniye oluyormuş. Bu şekilde deneyerek buldum. Burada da kaynaklarım belirtildim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.